Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir futbol oyunu oynayacağız. Ve bugün bir video daha attım. Brookhaven videosu. Kırmızı takımı, mavi takım. Bugün futbol oyununda Ronaldo oldum arkadaşlar. Ronaldo'yu bilmeyen yoktur herhalde. Merhaba. Bu oyunu ben önceden oynuyordum. Çok güzel bu oyun. Ben bayağı sevdim de bizim takım yeniliyor. Top nerede? Benim o kadar iyi olduğumda sayılmaz. Biz buradaymış. Buraya gelince kaleci, buraya gelince futbolcu. Normal oyuncu. Bir metreden gol atmış. Buradan top çıktı. Ah, gidiyor. Ronaldo gidiyor. Cristiano Ronaldo. Bir tane. Bir daha. Vuracak. Vuracak. Uf, nereye gitti top? Koş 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 Ronaldo koş. Tek başıma mıyım kale takımda? Hayır. Ya kaleye geçsin. Video başlangıcından 2 gol. Ne kadar kötü oynuyorum. Takım arkadaşım da bayağı kötü oynuyor. Tek ben değil. Ne biçim bir başlangıç. Acayip bir, ben bu videoyu bir durdurayım, geliyorum. Arkadaşlar başladık da. Bir daha o 5 golü yemez, 2 golü yemez olaydık. O 3 golü atardık da. Güzel. Güzel. Çok güzel gidiyor Ronaldo. Ronaldo bir tane daha. Ronaldo bir tane. Aga. Evet. Uf, Messi gibi vurdu be. Ronaldo. Aga. Ronaldo gibi oynayamıyorum. Dıks. Dıkş. Tamam, vurdu. Bir tane. İkinci. Kurtardım şimdi. Kaleye geçeyim ben. Şu an ben bir kaleye geçeyim. Şu çocuktan iyi kaleciyimdir. Üf, ne yaptılar? Bunlar takım oynuyor. Takım oyunu oynuyor bunlar. Bak bak, orta açıyor, kafa vurmaya çalışıyor. Vay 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 arkadaşlar. Üf, ne yaptım, çok güzel kaleci. Kaleci Neuer. Neuer'den inanılmaz bir kurtarış. Gel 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 gel. Keşke Neuer forması alsaydım da giyseydim. Şu çocuk geliyor. Çocuğu kurtardım.
Üf, çok güzel gittim. Aga. Hayır hayır hayır, kaleye kaleye kale. Çok güzel. Çok uzaklaştırıyorum. Uzaklaştırabilirsem tabii. Evet. Bay. Aa, kötü. Hayır. Sakın sakın. Gol yemem ben. Gelin, Neuer tutacak. Orta açın da gol atın. Ya şu kalecilik yapamaz ha. Bayağı kötü oynuyor benim takımdaki. Şimdi Ronaldo koşuyor. Ronaldo. Ya bir girişi daha. Ah, uf, ne yaptı? Nereye attı be? Çok güzel attı var ya. Kim attıysa helal olsun. Ha, kaleye geçsen. Gel gel gel. Kırmızı takım geçeceğim. Hadi hadi hadi. Yes. Kazandım. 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 Çakallık. Bizim takım iyi oynuyor. Orta falan aç. Ne ara kazandık hocam? Kazandık. Kazan. Her güce +1. Ben çok kötü oynadım ve 1 verdim. Para, dolar. B. S. Uy, ne yaptı? Oh! Alttaki süper güçler açıldı. Niye şaşırdıysın? Şimdi Ronaldo geçiyor. Ronaldo başladı. Ronaldo başlattı top. Çocuk pas ver. Pas. Aferin. Çok iyi oynuyor. Çık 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 çocuk çık. Çıksana. Uf, orta açtı. Ne yapıyorsun? Şu çocuk çok kötü. Gönder gönder, orta orta. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gol! Gol gol! Çok iyi gol attım. Abo, öldüm. Şimdi ben de bunları oynayacağım. Gel. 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 Bomba. Patlat. Tüm süper güçlerim şa gitti.
Gol gol gol, 2-0. 2-0 yeniyoruz. Dıt dıt tıs tıs dıt dıt. Sü. Çok güzel. Çok güzel. Hadi bir orta. Hadi bir orta. Hadi. Vur. Yine. Aha. Çok güzel. Çok güzel gitti. Oradan vurursun. Hayır. Girmedi. Girmedi ya. Gel gel orta orta orta. Gel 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 gel. Ben de ben de ben de ben de. Alma. Tamam ben de. Ben de Ronaldo'ya bırak topu. Hadi be, vurmuştum. Adam orada kayıyor. Orta gönder o. Üf, ne patladı be. Tamam, ben burada bekliyorum. Orta gönderin. Orta orta. Atarsınız. Hadi uzun pas hadi. Üf, ne vurdu. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ha, orada uzun. Aga. Bak şimdi ben. Ah. Başta bir taktik uygulayacaktım. Hadi. Tamam. Güzel. Gol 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 gol. Gol. Sü. Dıkş. Tamam. Direkt başladık. Gönder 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 kanka. Oradan bir orta. Orta orta orta. Gol gol gol. Ben atmadım ama 0 metreden bir gol attılar. Sü yapacağım. Sü. Çok güzel. Ta kanka sen oradan orta açarsın. Gönder. Aç ortayı, aç ortayı.
Açsana. Orta bekliyoruz oğlum. Aç aç. Tam zamanında açtı vallahi. Sen oradan orta. Aa! Bomba patlattı. Oradan orta aç. Aga. Ben açarım, ben açarım, ben açarım. Ben orta açamam ki, ben Ronaldo. Açarım da o kadar iyi açamam. Tamam sen orta aç. Aç. Üf, çok iyi bir kontrol yapacaktım. Gelseydi var ya. Bir dakika topu bir kaçıralım. Hazır ol. Güzel, oradan vur. Uzak bir şut. Aga be. Vur vur vur. Hadi freaking. Orta mı açacaksın yine? Vur oradan. Orta orta. Hadi. Aga. Hadi atarsın. Nasıl atamıyorum? Hayır. Çok güzel bir müdahale yapacaktım. Uzaklaştırıyorum. Kay. Top bizim kaleye gidiyor. Bu gol olacak. Heh. Çok güzel. <laughs> Çocuk acayip kızdı bana bak. Kazanırız. 400 biz. Güzel. Gönder oradan. Gönder gönder gönder. Hadi. Kankam. Güzel gö. Yes! Kazandık kazandık. Çok güzel. O golümü tekrar <laughs> izleyebilirsiniz bu arada. Çok güzeldi. Bak oradan ortaya açtım. Bir vurdum bak şöyle bak. Bot. Oradan bak. Geliyor. Şın. Top da şöyle. Ip. Gol. Maç başladı. Dıkşın. Gönder. Gönder. Ya ne yapıyorsun? Nereye gönderiyorsun? Kale burada. Ben buraya bir dızırtılı birini öldürdüm.
Gelecek şimdi. Gönder. Aa, bir tane daha. Bomba patladı. Aga golü. Öldüremedim birini. Arkamdan bir gelirse lav atacağım direkt. Hadi hadi hadi. Orta aç. Gönder oradan bir uzun pas. Vur oradan. Üf, çok güzel. Ya çocuk ne yapıyorsun? Ne güzel pas atmıştı. Gol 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 gol. Şey yapacağım. PES'teki Ronaldo. Evet, çok güzel bir başlangıç. Bayağı iyiydi. Uf, vurdum ya. İyi bir çalım atacaktım. Göndersene. Gönder gönder. Gönder gönder. Gönder hadi. Tamamdır. Hadi arkadaşlar. Hadi kanka. Hadi. Hadi. Allah'ım gol olmuyor. Arkadaşlar birazdan gol atacağım. Atabilirsem. Mavi takımda toptu. Hayır, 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 hayır. Atacağım ben golü. Geri dönüş. Geliyor. Öldürdüm. Ama çok kötü bir şey. Of, köpekler avlıyor. Biz maç yapıyor. Gidemez. Öldürdü. Nereden attı? Nereden attı? Oh my god. Şimdi özelleştirden ben top izi, ben bir top izi alacağım. Siyah. Ne? Top Şampiyonlar Ligi topu olsun. Harita apartmanlar arası olsun. Bildiğiniz saha. Çok güzel oldu. Mağaza. Mağaza geç. Hepsi Robux'un ya.
Duvar. Hepsi Robux'lu galiba. Bizimkiler bu arada bir şeyler yapıyor ama. Çok güzel topu izi oldu şu an. Uf be. Ya rakip takıma kim geldi? Şu çocuk da var ya. Kaleye geçeyim ben bari. Aynen, ben kaleye geçeceğim. Şimdi atabilirlerse atsınlar. At. Üf, çok güzel. Bir daha. Üf, bir tane daha kurtardım. Kaleci Neuer. Onu nasıl yedim ya? Ay geç. Geç. Direkt maviler alıyor bu ara. Çok iyi oynuyor maviler arkadaşlar. Bak bak bak. Arkadaşlar fena geliyor. Arkadaşlar bu son maçımız bu arada. Oy! Seyirciler diyor ki nasıl öldü? Hile var hocam, faul. Dönder. Aha top bende. Üf, fena. İyi vurdum. Bayağı iyi vurdum. Birazdan şey yapacağım. Bayağı iyi bir kalecinin vuruşuna. Gel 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 gel. Yolla. Gönder. Aga kaleci sen ol, sen ol. Sen aynen. Ya uf, niye beni kaleye koyuyorsun? Ha sen ol. Tamam. Dalıyor dalıyor. Üf, çok iyi. Neuer fena bir kurtaracağım var ya. Oradan birisi geliyor. Fena bir şey çekecek. Bak bak bak. Son derece vuracak bak.
Kalede Ronaldo. Ya hayır. Arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay.